Ben Uğur Karadere, 1981 Karabük doğumluyum. Uzun yıllar başka firmalarda tır şoförlüğü yaptım. Ve firmalarda çalışırken Türkiye içinde bütün illere gittik. Gittiğim yerlerde sevdiler bizi. Sosyal medyadan gelen işlere yoğunlaşınca, araba kullanamayacak duruma gelince biz artık bir ofise çevirip bu işin nakliye ve komisyon kısmını oluşturduk. 2019'dan itibaren bu ofisteyiz. Tırlarımızı çoğalttık. Ardından iş potansiyelimizi de genişletmek için çalışmalar yaptık. Şimdi Bartın'da, Karabük'te, Kastamonu'da, Ankara'da, Gerede'de, Gebze'de, özellikle karşıda, İzmir bölgesinde müşterilerimiz var. Biz onların demirlerini sevk ettiririz. Bizim burada aldığımız işler 13-60 tırların dorselerine sığacak kasa içi demir, çelik ürünleri, profil tarzı ürünler ve dışarıdan haddanelerde üretilen 6 metre kare köşebent sanayi demirleri. İhracat sevkiyatı yapıyoruz aynı zamanda limanlara.